Toplam dört yüz kırk iki adet kent güvenliği yönetim sistemi kameramız mevcut.
Bolu polisi şehir merkezini yüz yetmiş noktada beş yüz on iki kamera ile izleyerek şehrin huzur ve güvenliğini sağlıyor.
E, toplam yüz yetmiş noktada beş yüz on iki kamera ile hizmet verilmektedir.
Bolu İl Genel Meclisi'nde gerçekleştirilen iki bin yirmi beş yılı taslak bütçe görüşmeleri kapsamında Bolu İl Emniyet Müdürlüğü, Destek Hizmetleri ve İnşaat Emlak Şube Müdürü, Komiser Mustafa Hakan Gülenç, şehirde bulunan kamera sayısı hakkında bilgi verdi.
Plaka tanımlama sistemleri ve K G S noktaları bize kendi personelimiz vasıtasıyla büyük çoğunluğu yerine getirilmekte.
Komiser Mustafa Hakan Gülenç, şehrin toplam beş yüz on iki kamera ile gözetlendiğini belirterek, toplam dört yüz kırk iki adet kent yönetim merkezi kamerası ile yetmiş adet plaka tanımlama sistemi kamerası mevcut. Toplam yüz yetmiş noktada beş yüz on iki kamera ile hizmet veriyoruz. on altı adet plaka tanımlama kamerası için çalışmalar devam etmektedir. K G S noktaları kendi personelimiz tarafından kurulmaktadır. Ayrıca destek olarak özel idare ve belediye başkanlığından yardım alınmaktadır dedi.
Toplam dört yüz kırk iki adet kent güvenliği yönetim sistemi kameramız mevcut. E, yetmiş adet plaka tanımlama kamerası mevcut. E, toplam yüz yetmiş noktada beş yüz on iki kamera ile hizmet verilmektedir. E, son olarak on altı adet daha plaka tanımlama sistemi e, yerine getirilmesi ve e, kurulması için çalışmalar devam etmektedir. E, ayrıca bu plaka tanımlama sistemleri ve K G S noktaları bize kendi personelimiz vasıtasıyla büyük çoğunluğu yerine getirilmekte. Yeri geldiği zaman il özel idarelerinden, yeri geldiği zaman belediye başkanlıklarından yardım alarak kendi personelimize e, yaptığımız çalışmalar eşliğinde e, yapılan işlemlerimiz.